Hava okulunda okurken bir gün Atatürk beni çağırdı. Kağıt kalem al eline dedi. Bana bir takım sualler sordu. Birkaçını yaptım fakat ben fena halde sinirlendim, üzüldüm. Eğer bu sualler bana sorulacaksa dedim, imtihana girmiyorum dedim.
Yani sınava gireceksiniz bir süre sonra. O sınavın sorularını Atatürk'e getirmişler.
Evet, evet. Evet, Atatürk emir veriyor. Diyor ki imtihan öyle olacak ki en zor sualleri soracaksınız. Ve hocalar da bu sualleri yazacaklar. Bana Gökçe'nin de yazdığı sualleri, cevapları beraber göndereceksiniz. Bu imtihan geçtikten sonra tekrar ben Atatürk'ün yanına geldim. Atatürk çok memnundu. Bu küçük kız dedi, bir ders verdi dedi. Bunlara lüzum yoktu dedi bu imtihan suallerinin bana gönderilmesine. İnönü bu arada kalktı. Sen kızım dedi, sen dedi imtihandan fazla bir karakter imtihanı vermiş oldun bu suretle dedi.